Şarabın yanında iyi eşleşen en iyi ne varsa bu mutfakta da var. İyi bağcılık yapıp iyi şarap ürettiğiniz
Şöyle söyleyeyim, biz çok güzel bir yol aldık. Biz evet yine buradayız.
Sanat eseri gibi yapılıyor bir de.
O ürünü yemek için geldiği bir kuzu inciğimiz var.
yurt dışında e, şarapla ilgili birçok bölgeyi gezme fırsatım oldu. Yani dünyanın birçok ülkesini hemen hemen bu konuyla ilgili gezdim. Tabii ki oradan da fikirler aldık ama tabii oradaki fikirleri bizim kendi topraklarımıza, kendi memleketimize nasıl uydururuz da bu yola çıktık. E, bunun için bu küçük butik e, şaraphaneyi kurduk ve ardından da bu butik restoranı kurduk. Burası daha önce benim çocukluğumun geçtiği kendi bağ evimizdi. Biz misafirlerimizi, şaraphaneye gelen misafirlerimizi burada hadi gelin aşağıda bizim küçük bir bağ evimiz var, orada size şarap tadımı yaptıralım diye bu yola çıktık. Daha sonra e, büyüyerek bugünlere geldik. beş yıldır burası restoran hizmeti veriyor. Evet, şaraphane onuncu yılımız bu sene. on yıldır üretim yapıyoruz. Restoranda da beşinci senemiz bu sene. Ön planda tabii ki şarap var. Çünkü biz aslen şarap üreticisiyiz. Biz ürettiğimiz şarabı buraya gelen misafirlerimize sunmak için zaten bu restoran ve bunun yanında da bu şarapla en iyi yöresel olarak hangi yemekler eşleşir, bunları eşleştirerek bu yola çıktık. Bunun haricinde bizim Derince Çiftliği diye Diyerek de bir doğal ürünler markamız var. Biz yukarıda yedi dönüm bahçemiz var. Biz bütün burada olan sebze, meyve birçok şeyi kendi bahçemizde yetiştirip tarladan sofraya mantığıyla soframız burada müşterilerimizin önüne getirmeye çalışıyoruz. Hepsi de ürettiğimiz şaraplarla e, uyumlu ürünler. Yani eşleşen işte asit dereceleri olsun, acısı, tatlısı hepsi burada üretilen şaraplara uygun ürünler. Ya şöyle diyeyim, işte peynir tabaklarından, yani ithal peynirler de var. Trakya'nın birçok yerinden gelen farklı peynir çeşitleri de var. Onun yanında işte füme etler, bruskettalar, işte ana yemek olarak gene yörenin e, hayvanlarından işte kuzu, bilhassa spesiyelimiz e, trüflü kuskuslu mesela dana incik yapıyoruz. O tamamen bölgenin ürünü. Aynı zamanda işte et çeşitleri hepsi tamamen Trakya'da yetiştirilen ürünlerden oluşan bir menü. Şarabın yanında iyi eşleşen en iyi ne varsa bu mutfakta da var. Biz Tekirdağ şehir merkezine baktığın zaman on yedi kilometre, yirmi kilometre mesafe şehre yakın görünüyoruz ama sonuçta bir köy içerisindeyiz. Burası bizim aynı zamanda kendi köyümüz. Buraya gelen misafirlere tamamen köy içinde bir e, köy yaşamını sunma hedefimiz var bizim. Yani bizim aslında burada barel olarak en büyük hedefimiz gastroenoturiizm içerisinde misafirlerimizi buraya çekerek işte bakın Trakya'da da böyle yerler var. Trakya'ya gelin, işte Trakya'nın yemekleri de güzeldir, toprağı da güzeldir, havası da güzeldir diyerek müşterilerimizi Trakya'ya getirmek. Ve burada onlara özel bir hizmet sunmak tek hedefimiz. Cuma günleri mesela bir müzik etkinliği yapıyoruz. Onun haricinde yılda bir kez Bağ Bozumu Festivali yapıyoruz. Bizim müşterimizin genelde birçoğu tabii İstanbul müşterisi bu tarafa geliyor. Trakya'ya gezdiği zaman şaraba meraklı müşterimiz de oluyor ama şarabın yanında bölgeyi seven müşteri de çok fazla bize uğruyor. Ee, onun için biraz hani A, A plus e, müşteriye hitap etmeye çalışıyoruz burada. Şu an bu sektörde herkesi memnun etmek çok zor. Ama biz kendimiz, kendi yaptığımız işi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. İyi bağcılık yapıp iyi şarap ürettiğimizi ve iyi ürünler kullanıp da sofraya bu iyi ürünleri getirdiğimizi düşünüyoruz. Orada kendi yaptığımız bütün ürünleri kahvaltıda müşteriye burada sunuyoruz. Hafta sonu sadece cumartesi, pazar on beş on altı çeşit bir serpme köy kahvaltısı veriyoruz. Oradaki bütün reçeller, işte lutunitsalar, işte pekmezler, bulamalar, işte gözlemeler, yumurtalar hepsi bizim burada kendi çiftliğimizde ürettiğimiz ürünlerden. Onun için keyifle müşterim, gelen müşterimiz de memnun kalıyor kahvaltıdan da. Şöyle diyeyim, aslında kültürden çok biz hep bizim e, Barel'in bir logosu vardı. Yani barel için şarap aslında e, bir kültürden çok gelecek nesillere taşınması gereken bir e, kültürü biz ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü bu kültür her gün değişiyor. Çünkü tüketici değişiyor, insanlar değişiyor, jenerasyon değişiyor. Onun için biz de buna ayak uydurarak bu kültürü ne kadar çok ileriye taşırsak bizim için o kadar iyi. E, bu bölgeye ne kadar çok yatırım yaparsak, bu bölgede Tekirdağlı olarak ne kadar birbirimizi desteklersek o kadar e, dışarıdan misafirlerimizi Tekirdağ'a, Trakya'ya çekebiliriz. Bunun için tek şeyim, herkes birbirine Tekirdağlı destek olsun.
Misafirlerimiz gastronomi turizm tarafında buraya gelsinler. Barel'e de gidebilirler, A firması, B firmasına da gidebilirler. Yeter ki bölgeye biz e, bu kaliteye uygun insan portföyü çekelim. Bir konaklama projemiz var. Zaten bunun altyapısı şu an için bitti. İşte araya pandemi girdikten sonra ne yapabiliriz'e döndük. E, talep o kadar çok ki bizim normalde projemiz sekiz on odalıydı ama biz o sekiz on oda yetmeyeceğini düşünüyoruz şu an için. Proje şimdi tamamen değişti. E, normalde bağların içine bir proje yapmayı planlıyorduk. Fikir değişti, artık köyün içine, kendi eski doğduğumuz, büyüdüğümüz e, çiftliğimizin olduğu yere bir e, yirmi iki odalı bir proje yapmaya karar verdik. Orada tamamen köy pansiyonculuğu içine, tamamen köy hayatını yansıtabileceğimiz bir proje olacak. İnşallah bu bölgeyi daha iyi yerlere de getireceğiz.
Sevgili dostlar, yola çıkarken YouTube kanalımızda e, ilk mekanlarımızdan bir tanesiydi Barel Bağ Evi. Barkın Bey e, özel ilgi alanıyla, özel e, üretim e, üzümlerle kendine has özel şaraplar üretiyor ve gerçekten şarap sevenlerin e, inanılmaz damak tadına hitap ediyor. Mekanıyla, şarap lezzetiyle çok iyi ama biz e, bunları anlatırken niye mutfaktasınız da yanınızda usta var diyeceksiniz. Özel e, yiyeceklerle de damağınıza ve midenize, aynı zamanda da gözünüze hitap ediyor. Ustam, öncelikle sizi tanıyalım. Kısaca hemen e, icraata geçelim şurada.
Evet, geçelim. Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ben Osman Şeref Karaağaç. Ee, iki bin dört yılından beri Tekirdağ'dayım. Tekirdağ'da aşçılık yapıyorum. Yani birçok e, mekanda e, ufak dokunuşlarla Tekirdağ halkının damaklarında iz bırakmaya çalıştık. E, şimdi de dört yıldır Barel Bağ Evi'nde, Barel Şarapçılığın bünyesinde e, mesleğimi icra etmeye devam ediyorum.
Biz ne yapacağız şimdi?
E, şimdi biz size kendi tarifimiz olan e, bir ızgara köftemizi yapacağız. Anneanne köftesi diye geçer menümüzde. Çünkü geleneksel bir tarifle harmanlanıp yapılıyor. Ve e, tamamen kendi şaraplarımıza özgü bir marinasyona sahip dana pirzola ızgaramıza koyacağız. Ve e, mutfağımızda servis ettiğimiz bütün yemekler e, ince elemelerden geçip e, tamamen şaraplarımızla tadımları yapılıp e, eşleştirilme sonucu menüye yazılıyor. E, bu yüzden de hem şaraptan hem de yenilen yemekten ve aperatiflerden maksimum haz alınması sağlanıyor.
Benim söylerken karnım acıktı hocam. Ustam, şu anneanne köftesiyle <laughs> anneanne köftesiyle başlayalım.
Şöyle alalım o zaman.
Ee, yani e, daha başka bu e, şarapla marine edilmiş dana pirzoladan başka.
Şimdi e, şimdi e, şöyle söyleyeyim, yani birçok müşterimizin yıllardır e, sırf O ürünü yemek için geldiği bir kuzu inciğimiz var.
Oo.
E, özel Trakya kuzularından e, kasaplarımız tarafından çıkarılan e, kuzunun incik bölümünden e, yaklaşık e, sekiz ila dokuz saat arası e, tandır ocağının içerisinde e, kendi gene e, özel tarifimiz olan e, suyu, harmanı, marinasyonuyla pişen bir kuzu inciğimiz var. E, bunun yanında servis ettiğimiz garnitür dönemsel olarak değişiyor. Ama tabii ki de dediğim gibi yani e, her zaman için baz aldığımız nokta bizim kendi şaraplarımız.
Sevgili dostlar, Barel Bağ Evi'nde mutfaktaydık. Birazdan bu pişirenleri yiyeceğiz tabii ki afiyetle ama siz çoğunu göremeyeceksiniz. Özendirmek istemiyoruz tabii ki e, kimseyi. Ama e, bu e, kanalda da bu tarz yerler yaptığımız için özellikle böyle yerleri sevenler, bilmeyenler, aa burası neredeymiş diyenler mutlaka gelsinler diyoruz. Barel Bağ Evi. İstanbul'dan gelirken Tekirdağ'a girmeden Karaevli yoluna girdiğinizde dört kilometre sonra hemen Barel Bağ Evi ile buluşabilirsiniz. O enfes lezzetlerle, enfes tatlarla buluşabilirsiniz. Tekirdağ'dan çıkışta zaten, Tekirdağ tarafından çıkışta herkes Karaevli köyünü zaten biliyor. Anlatmaya gerek yok. Vallahi e, daha pişerken nefis gözüküyor. Şimdiden bize de size de afiyet olsun.
Şöyle, burası bizim şaraphanemizin mahzeni. Şu an görmüş olduğunuz fıçılarda toplamda burada yirmi iki tane fıçı var. Yani ortalama beş tonluk bir şarap var şu an mahzende. Görmüş olduğunuz arkadaki şişelerin de hepsi on bir bin tane şişe var burada. E, bu ürünler bizim iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz rekoltesi ürünlerimiz. Burada yıllanıyor. E, herhalde iki bin yirminin altıncı ayında da yavaş yavaş piyasayı sürmeye başlanacak. Buranın özelliği şu, burada görmüş olduğunuz fıçıların hepsinde ürünler, rekolte, üzümler toplandıktan sonra minimum dokuz ay, maksimum yirmi iki ay kadar bu fıçılarda bekletiliyor. Daha sonra bu bekledikten sonra şişeleniyor. Daha sonra minimum bir altı ay ve sekiz ayda şişe yıllandırma yapılıyor burada görmüş olduğunuz gibi. Ve daha sonra parti parti piyasaya sunulmaya başlanıyor. dört çeşit kırmızı üzüm, iki çeşit de beyaz üzüm işliyoruz burada. Beyaz olarak Chardonnay ve Sauvignon Blanc işliyoruz. Kırmızı üzümlerde de Cabernet Sauvignon, Merlot, Syrah ve Montepulciano Sangiovese işliyoruz.
Hiçbir şey anlamadık <laughs> söylediklerinizden.
<laughs> Yani hepsi yabancı üzüm çeşidi, yani hepsi Fransız üzümleri ve bir çeşit de İtalyan üzüm işliyoruz burada. Dediğim gibi e, bağ bozumu zamanı, ne zaman üzümü Sıkıyoruz, şıra haline getiriyoruz ve fermentasyon dönemi bittikten sonra şaraba dönüştürürken kimilerini stok tanklarında tutuyoruz, kimi ürünlerini hepsini fıçılara dolduruyoruz. Bunların içinin hepsinin içinde tabii ki şarap dolu. Hepsine farklı farklı Merlot dolu olan var, Cabernet Sauvignon dolu olan var, Shiraz dolu olan var ve bunlar çıktıktan sonra hepsi tekrar tanklara alınıyor. Daha sonra blend ediliyor ve şişelemeye başlıyoruz ondan sonra.
Size muhteşem ötesi bir yerden merhaba diyorum. Farklı farklı konseptleri sizler için e, hazırlamayı çok seviyoruz ama e, bugün gerçekten ama gerçekten şu ambiyansı hepinizin görmenizi e, çok isterim. Biz aslında bu e, YouTube'daki yolculuğumuza başlarken ilk adreslerimizden e, bir yer burasıydı. Barel Bağ Evi'ndeyiz. Barkın Bey o zaman da daha biz çok yolun başındayken e, bize inanıp, bize güvenip yine kapılarını açmıştı. E, ve biz çok güzel bir yol aldık. Bunun neticesinde yine Barkın Bey e, bizi çok güzel bir şekilde misafir etti ve biz hakikaten burada olmayı e, ve şöyle söyleyeyim, yazın, ilk çekimimiz yazındı, şimdi kışın, yani her mevsim bir mekana yakışır mı? Ben açıkçası bunu görmüş oldum. Yazın bahçesindeki ortam, ortam bambaşka, kışın ise tamamıyla o hani e, sosyal medyada ya da internet ortamında dönen muhteşem ambiyanslar var ya, tam olarak işte e, burayı Barkın Bey o şekilde hazırlamış. Öyle çok uzaklara gitmeye gerek yok, böyle nezih, şık, e, çok güzel, hem midenizi hem e, damak tadınıza hitap edecek şekilde hem de gözünüze hitap edecek şekilde e, var olan bir mekan Tekirdağ'da. Gerçekten çok şanslıyız. Ben e, o zaman da söylemiştim, özel misafirleriniz, sevdiğiniz eşiniz, dostunuz kim varsa e, böyle çok güzel, çok kaliteli bir vakit geçirmek istiyorsanız bence Barel Bağ Evi bu konuda Tekirdağ'da e, kesinlikle e, bir numara diyebilirim. E, tabii ki sadece şarap ve o şarabın yanın, yanında yenecek işte peynir tabakları, e, et çeşitleri, e, bunlarla da sınırlı kalmamışlar ve e, hafta sonunda hakikaten e, kendi çiftliklerinden çıkan ürünleri masaya getiriyorlar ve yine enfes lezzette kahvaltı hazırlıyorlar. E, aslında Barel Bağ Evi dediğimizde yani marka e, tadında bir mekan. Çok cümle bile söylemeye gerek yok aslında. Ee, biz evet yine buradayız. Ee, umuyorum ki sonrasında da yine burada olacağız. Ee, sizin de e, müdavimleri olan zaten vardır ama e, çok ama çok güzel. Sözler gerçekten ki kifayetsiz kalıyor. E, gelin, görün ve deneyimleyin. Lezzetleri tadın diyorum. Afiyet olsun.
Şarabın yanında iyi eşleşen en iyi ne varsa bu mutfakta da var. İyi bağcılık yapıp iyi şarap ürettiğiniz
Şöyle söyleyeyim, biz çok güzel bir yol aldık. Biz evet yine buradayız.
Sanat eseri gibi yapılıyor bir de.
O ürünü yemek için geldiği bir kuzu inciğimiz var.